Gayrimenkul almak isteyen yatırımcılara en doğru gayrimenkulü buldurma hizmetidir Emlak Yatırım Uzmanı. Ee, diyelim ki üç milyon liranız var. Peki hangi il, ilçe, mahalle, hangi mahalledeki hangi konuta yatırım yapacaksınız? Biliyorum çok karışık bir süreç, lakin tam olarak Emlak Yatırım Uzmanı da bunun için var. Biz bu süreçte size nasıl destek oluyoruz? Tam olarak şöyle, biz sizin taleplerinizi alıyoruz. Aldığımız talepler doğrultusunda en uygun il, ilçe ve mahalleyi buluyoruz. O mahalledeki emlak ofisleriyle görüşüyoruz ve onların portföylerinin hepsini inceliyoruz. İncelediğimiz emlak ofisi portföylerinden size uygun olan talepleri çıkartıyoruz ve çıkardığımız talepler doğrultusunda ise size bir raporlama sunuyoruz. Bu raporlamada yapmanız gereken tek şey size sunduğumuz gayrimenkullerden bir tanesini seçmek. Ee, peki biz bir emlak ofisi miyiz? Hayır, değiliz. Biz emlak ofisiyle beraber işbirliği yapıyoruz ve yaptığımız işbirliği neticesinde hep beraber size en uygun konutu ve en doğru konutu çıkarıyoruz.